Önce sinemaya ne zaman gittiniz efendim Vali Bey'le birlikte?
En son yine burada gelmiştim ben e, geldiğinizde. Bir, bir film izlemiştik. Beraber Onu izlemiştik, evet, Fetih bin dört yüz. Vali Bey'le biz tiyatroyu daha çok sevdiğimiz için İstanbul'da genelde tiyatroya gidiyorduk. Ee, sinemaya çok fazla doğrusu isterseniz e, gitmiyordum. Çocuklarımla gitmiştim en son. Dediğim gibi tiyatroyu daha çok seviyoruz. Tiyatroya gidiyoruz çok.
Şimdiki nesle sinemayı mı tavsiye edersiniz, tiyatroyu mu efendim?
E, tabii bu herkesin kendi tercihi ama benim tercihim tiyatro olur öncelikli olarak. Ama sinemaya da mümkün olduğunca gitmeye çalışıyoruz. Güzel filmler geldiği sürece. Mesela uzun hikayeye gideceğim inşallah. Ee,
En son Çankırı'da gittiniz.
en son tabii Çankırı'da gittim. Ondan önce babam ve oğlum filmine gitmiştim çocuklarımla. Babam ve oğlum.
Sayın Valim, en son eşinizle ne zaman sinemaya gittiniz efendim? Çankırı hariç.
Vallahi İstanbul'da tiyatroya gidiyordum. Sinemaya Çankırı'ya gelmeden evvel beraber gittiğimi hatırlamıyorum. Çok eskidir. Ama tiyatroya, özellikle şehir tiyatrolarına çok sık gidiyordum. Hem Reşat Nuri sahnesine hem Haldun Taner sahnesine. Sinemaya burada başladım.
Komutanım, siz ne zaman gittiniz en son eşinizle?
Teşekkür ederim.
Ben hanımefendiye soruyorum efendim.